Suriyelilere hastane bedava değil dedi. Bakanlık ödüyor dedi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bu konuda ne düşünüyorum? İhtiyaç sahibi ise devlet herkese bakmakla yükümlüdür.
Suriyeli bu.
Suriyeliler insan değil mi? Suriye'den gelen bütün kaç tane millet var size soruyorum. Ayrımcılık mı yapacak? Türkmenlere bakacak, Kürtlere bakacak, Araplara bakmayacak veya başka milletlere bakmayacak. Dini, inancı, kimliği ne olursa olsun bir devlet ayrımcılık yapmaz, yapamaz. Bakmakla yükümlüdür. İhtiyaç sahibi ise bu mecburdur.
Herkese bakar mı?
Tamam.
Mültecilere de mi bakacak? Mülteci.
Ya mülteci de bir insan sonuçta can taşıyor. Sana silahlı gelme, bir zararı yok. Senin bakımına muhtaçtır bu.
Onun için geliyor.
Terörist giriyor, sızıyor. Biz teröriste bile bir şey yapmıyor bu memlekette kimseye. Esir aldığında ona bile dokunmayan bir milletiz biz. Teslim olan hiç kimseye dokunmuyoruz. Bu böyle değil midir güzel kardeşim? Bir müddet bakılır, ihtiyacı bittikten sonra gönderilir. Size şöyle söyleyeyim. 1990'lı yıllarda komünizm dağıldı. Biz Ukraynalı'ya baktık, Ruslara baktık, kimse bunu söylemiyor. Ruslara baktık, Ukraynalı'ya da baktık, Romenlere baktık, Balkan ülkelerinin hepsine. Rusya da buna dahil. Türk Cumhuriyetleri de o zaman niye kimsenin sesi çıkmıyordu? Şimdi tek Suriye üzerinden yüklenme yapılıyor. Sebep ne?
Peki
Tamam, ben Suriyelilerin burada kalmasını tasvip eden bir insan değilim. Gitmelerini istiyorum. Fakat
niye gitmiyorlar abi? Devlet niye göndermiyor?
ya güzel kardeşim, zemin hazırlamak lazım. Zemin hazır olmayınca gönderemezsin. Ev, altyapı, bilmem bir şeyler yapacaksın ki o adamı oraya göndermek, açlığa, ölüme terk etmek demek.
Savaş var diyorlar abi, gitmiyor.
Savaş bitti ama yerleri yapılsın. Yapılacak, gidecek. Mecbur yani, öyle ya da böyle gidecekler ve giden şu anda en az 2 milyondan fazla Suriyeli gitmiş durumda.
Bayramda gidiyorlar. Bayramda gidip tatile tekrar geliyor.
Ben buna şahitim. Çevik kuvvet, polis ekipleri sokak sokak hepsini topluyor. Sadece onlar değil. Şimdi Türkiye'de birçok Gürcüsü var. Var da var, sayayım mı? Bir sürü milletler var. Sadece Suriyeliler değil, bunların da ben gitmesini istiyorum. Niye Türkiye'deki doları, dövizi alıp götüren bunlar? Ben birçok insanla burada aynı fikirdeyim. Fakat yani özellikle Suriye üzerinden politika yapılması doğru değil. O zaman diyelim ki kardeşim, bu gidecek de bu gitmeyecek mi? Niye arayayım? Ben seni alayım götüreyim. Bunu ben turizmciyim. Bu yarımadayı, bu surların içine her yerine adım gibi biliyorum. Bunu diyen insan yanında niye yabancı çalıştırıyor? Al götüreyim sen, çık yukarılara bir gün gez, kamera al eline bak, çek. Bak bunları devlet bilmiyor mu? Burada benim tanıdığım polis memurları var, amirler var. Vedat diyor, onları da toplayacağız. Yani az çok konuşuyoruz, söylüyoruz. Anladın mı?
Onları da toplamaları gerekiyor o zaman. Hepsini eşit davranacaksın. O gidecek, bu gitmeyecek. Niye ucuz adam çalıştırmak için onları bu meydanlarda bağırıyorlar, arka taraftan da onları çalıştırıyorsunuz. Bunu söyleyen kişiler, bunlara iş verenler. Suriyeliler gitsin diyenler var ya, onlar bunlar. He, iki yüzlülük niye yapıyorsunuz o zaman? Niye yanınızda Türk vatandaşı çalışmıyor? Al seni götüreyim. Az önceki bayanın dediği gibi Türkiye'de işsizlik yok, açlık da yok. Galata'ya götüreyim. Darphane gibi para basıyor hepsi. Al gidelim Sultanahmet, Sirkeci. Mekanlar dolu. Belki aralarında bir veya iki mekan iş yapmıyor olabilir. Tenha kalmıştır, yenidir. Onun haricinde hepsi para kazanıyor. Fakat devletine, milletine neden düşmanlık yapıyor bunu anlamıştı. Devlet bunu tespit etmesi gerekiyor. Çatılarda yüzlerce kaçak restoran var. Otel altlarını, yanlarını vergi ödemeden restoran yapanlar var. Vergi ödemiyor, hiçbir şey ödemiyor. Otele bağlı gösteriyor, bunu para kazanıyor. Sebep ne? Bunlar devlet bilmiyorum, göz yumuyor, yine de devlete düşmanlık. Suriyeli gitsin. Al. Suriye, bir sürü Suriyeli çalışıyor gitsin diyenler. O zaman ben gitsem beni işe almaz. Niye? Sen der fazla para istiyorsun, ucuz adam.
Teşekkürler abi.
Anladın mı güzel kardeşim? Bunları böyle yorumlayalım.
Soralım mı sana? Gel abiye soralım. Abi ne kadar aldın?
Ne?
Onu.
Bu 2 sene önce bak 5 liraydı. 2,5 sene, 3 sene diyeyim hadi. 5 liraydı. Benim aylığım 3600 liraydı. Şu anda bu 25 lira, benim aylığım 11 bin lira. Normalde bu pideye göre benim aylığımın 25 bin lira olması lazım. Ha, başka ne diyeyim? Şimdi toplum matematik bilmediği için, matematik bilmiyor, hesap bilmediği için cebine koydukları paranın çok olduğunu görüyor. Ya diyor ben geçen yıl diyor 5 bin alıyordum, bu sene 10 bin alıyorum. İyi de senin aldığın mal ne kadar kardeşim?
Abi peki AKP'li Resul Tosun dedi ki hastane Suriyelilere bedava değil dedi. Bakanlık ödüyor dedi.
Bakanlık kimin malıymış? Öküz. Öküzün malı mıymış bakanlık? Hazinenin malı. Ya bu adamlar bu ülkeyi yönetiyor. Bak zekaya bak. Yani ağzımdan kötü laflar çıkacak. Zekaya bakar mısın adam ya? Bu yöneticiye bak, zekaya bak adamda. Şapka çıkarılır ya.
Peki abi Cumhurbaşkanı dedi ki hedef 2053 dedi.
He, yıkamamış. Tamamen şeriat devleti kuramadı ya 20 yılda. 2053'te şeriat devleti kuracakmış. O zamana kadar he?
Gelir mi şeriat abi? Şeriat gelir mi?
Gelir tabii, Taliban'la ne farkı var bunların?
Şu an güçleri yetmiyor. Şu an güçleri yetmiyor. Yoksa yapacaklar. Ama hazırlıyorlar yani. Bütün devletin, bütün kademelerini cemaatler el geçmiş durumda kardeşim.
Peki abi Cumhurbaşkanı dedi ki inşallah İstanbul Ankara'yı da alacağız dedi.
Alsın ne yapacakmış İstanbul'a? Aldı da 25 sene yönetti, yönetti ne yaptı yani? Her tarafta İstanbul'un silüetini bozan 50 katlı, 100 katlı binalar. Betona çevirdi. Bak su kalmadı. O 20 milyon insanı buraya yığdılar, su yok. Kim ne yiyecek, ne içecek? Ya iklim krizi var kardeşim, her taraf yanıyor. Yani buna önlem, akıl lazım yani. Bu duayla olsa keşke duayla olsa. Hem biz birden dua ederiz, kurtuluruz yani. Kimse zahmete de girmez. Bu işler duayla olmuyor. Bu işler akılla, bilimle oluyor. Akılla, bilimle gitmezsen böyle felakete doğru gidersin. Ha, bilerek halkımız bizim bilerek cahil bırakılıyor. Bilerek, isteyerek, tercih bu yani. Çünkü 85 milyon ülkeyi yönetmek o kadar kolay değil. Anladın mı? Nasıl yöneteceksin? Şimdi %30'u kaçak, kayıt dışı. %30'unu da çalıyorlar. Etti sana %60. 40 lirayla bu ülke kalkınabilir mi kardeşim? Kalkınamaz. Bak ben 71 yaşındayım. İlkokuldaydım Menderes'e darbe yapıldığında. 61 darbesini biliyorum. Ekonomik krizleri de biliyorum. Anladın mı abicim? Yani bu ülkede her kriz olur. Ama bu kriz değil, bu buhran. Başka bir şey bu. 10 milyon yabancı olur mu ya bir ülkede? <laughs> Nüfusun %15'i yabancı olur mu arkadaş? Tamam. Bu ülke, bu dünya hepimizin. Başım gözüm üstüne. Ben öyle şu gelmesin bu gelmesin demiyorum. Ama ülkenin gerçekleri buna aykırı ya. 10 milyon yabancıya biz bakamayız ki kardeş. Sen şimdi 40 milyar harcadım diyorsun. 40 milyar daha harcayacağım. Kimin paranı harcıyorsun kardeşim sen? Benim torunlarımın, çocuklarımın geleceğini harcıyorsun ya. Harcayamazsın yani bana sormadan. Hangi akla? Tamam, savaş vardır, kırım vardır. Başımızın üstüne gelsinler. Bütün dünya, hep bütün insanlığındır dünya. Ben daha da ileri gideyim. Ben sınırların da kalkmasını isterim yani. Ama bu hayatın gerçeğine uygun değil ki. Hayatın gerçeğine uygun değil. Keşke öyle bir şey olsa. Ha biz Suriyelilere şimdi bu krizden çıkmak için ne yapıyorlar? İki halkı birbirine düşürüyorlar, kışkırtıyorlar. Sanki suçlu Suriye'nin yoksullarıyla Türkiye'nin yoksullarında. Yapmayın ya. Onlar bizim düşmanımız falan değil kardeşim. Onlar gerçekten bizim dostumuz, kardeşimiz. Onlar burada yaşayacaklar ama insan gibi gidecekler. Öyle kimse bizi onlara karşı kışkırtmasın. Onları bize karşı kışkırtmasın. Öyle kardeşlik öyle olur. Bütün faturayı sen keseceksin şeye, oradan gelen insanlara. Peki 12 saat, 13 saat bedava çalıştırdığın, sigortasız, vergisiz çalıştırdığın zaman niye sesini çıkarmadın? Sebep? İşte ondan menfaatin var. Vergisi yok, sigortası yok. Kaçak çalıştırıyorsun. Paranın üstüne para katıyorsun.
Ekonomik kriz olunca faturayı gariban insanlara kesiyorsun. Öyle bir şey yok yani. Öyle bir şey yok. Suriyeliler de kalacak, Afganlar da kalacak. Bu sorunu bu yaratanlar niçin yarattıklarını açıklamak zorundalar. Bu böyle bilmeden yapılan iş değil abi. Afganistan'dan 2 milyon insan geldi. Bunlar Amerikan saflarında Taliban'a karşı savaşmış adamlar. Hepsi 18'de 30 yaş arasında insanlar. Bunlar tehlikeli adamlar. Bunlar halk falan değil ki, bunlar savaşçı adamlar. Yani normal halk olsa tamam. Bunlar savaşçı adamlar. Bunları Amerikan nereden, ne zaman bize karşı kışkırtacağını kestiremezsin. Kestiremezsin yani. Amerika'nın savaşçıları bunlar. Ya en büyük tehlike bu kardeşim. En büyük tehlike Türkiye için göçmen sorunu falan değil. Bu demografik yapıyı bu yoksullukta değiştirmek, bunu göz ardı etmek, önünü kapatmak, gerçeklerin görünmesini engellemek için bu yoksul halkları birbirine düşürmek. Bak bugün emeklileri birbirine düşürdü adam. Maaşı artırıyor 7500'e, o bir de diyor ki bana niye vermiyorsun diyor. Bak memura başka türlü zam yapıyor, onları birbirine düşüyor. Tamamen yoksulları, emekçileri, bu ülkenin halklarını birbirine düşürmek, birbirine düşürerek yönetmek.
Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim.
İşte ama bunda iyisi de yok yani.
Bundan iyisi yok mu abi?
Yok. Gelse bunda kötüsü gelir, iyisi gelmez yani.
Gençler gençsin mi abi? Gençler.
Gençler ileriyi görmedi, önünü görmedikten sonra devamlı bunlar şimdi bunu atıyorlar yani bu gelen.
Cumhurbaşkanı dedi ki 2024'te bu kötü gidişata dur diyeceğiz dedi.
İnşallah, inşallah, inşallah dur diyebilir. İnşallah dur diyebilir. Bütün
Kaç senedir diyor abi bunu?
nasıl?
Kaç senedir diyor bunu? Dedi ki hedef 2053 dedi.
Yani 53'e de gider, 103'e de gider yani. Allah için hedef.
23 demişti hedef abi. Olmadı.
23'ü kurtardı şükür. Ondan sonra da gerisine <laughs> sağ ol, Allah razı olsun.
Teşekkürler abi. Abi.